Bismillahirrahmanirrahim. Evet, iki kıtamız İstiklal Marşı'nın ee, harf harf artık şöyle değerlendireceğim. Buradaki e, gayın harfi mesela büyük olmuş. Ee, bizzat hani kendi kalınlığında bir kalemle bakmaya çalışayım da daha anlaşılır olsun. Evet, şu an kalem kalınlığı hemen hemen aynı. R harfi iyi ama gayın harfi büyük olmuş biraz. Olması gereken harfin büyüklüğü bu. Evet, B kef birleşimi iyi. Elif birazcık uzun ama iyi. Sin, Elif ve Ra birleşimi var burada. Sin, Elif ve Ra. Ra güzel. Sin, Elif ise biraz uzun. Bu kadar sin, Elif bir sat pardon. Sat Elif birleşimi yaparken bu kadar uzun yapmamak gerekiyor. Burada bir sin harfi var gibi de aynı zamanda okutulur eğer okunur. Bu kadar uzun yaparsak burası işte en fazla iki noktayı geçmeyecek. Sarmışsa. Burada da mim var, şın var, sin var ve h var. O yüzden mim, şın, sin ve h. Böyle olması gerekiyor. üç nokta, üç nokta. Mimden sonrası daha kısa. Bu tarafa yatık görünüyor. Çelik ifadesi güzel olmuş. Ral şeyler iyi. Şu biraz bozuk görünüyor. Buradaki H'yi düzeltmek lazım. Bir de dediğim gibi bunların hepsi şu anda benim çıktığımda sağa yatık görünüyor. H zırhlı derken bir defa şu hareketi yapacağız. Bir. İkincisi tam buradan bir köşe dönüyor ve iki nokta geliyoruz. Ve gözünün içi bundan çok dışarıya taşmasın. Yani şunun içinde, çerçevesinde gibi düşünün. Evet, biraz yukarıdan satır dengesini ayarlamak için yapılabilir bağlantı. Zırhlı. Evet, duyu var. Bu en sonda bir de Ra harfi var. Şu tepeye yaptığınız herhalde Ra harfi. Benim derken şu mim biraz sert oluyor. Geçişleri birazcık böyle yumuşatalım, dönüşleri. İman dolu göğsüm gibi. Göğsüm. Kef vav tamam. Bu satır aralarındaki keflerin eliflerini birazcık daha kısa tutmak gerekiyor. İman dolu göğsüm gibi. Ee, şöyle olmalı.
Hangi örneğe bakarak yazdığınızı bilmiyorum ama kef, sin, mim. Dişli ise dişlisinden yapmışsa baktığınız örnekteki de şöyle olacaktı. Evet, H dal birleşimi çok güzel. Dal özellikle gayet güzel. Sin, ra birleşimi güzel. Şu mimlerde sorun var bir de. Bu mimler biraz bana sert geliyor. Çok köşeli şu dönüş. Bu kadar sert olmamalı. Burası güzel. Evet. Haddim var. Ulusun. Nasıl? Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar olması gerekiyor. Burada bazı kelimelerde imla yanlışları var herhalde. Burada korkma, kaf, vav'la yazılıyor. Yani şöyle bir şey olmalıydı herhalde burası. Ulusun derken de sin ve kef harfi olmalıydı. Evet, ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Sat, ye, lam, lam birleşimi. Bunlar iyi. Evet, bunlar iyi. <clears throat> Evet, üç tane dişli harf yan yana geldiğinde bir tane dişi yükseltiyoruz. Medeniyette olduğu gibi bu şekilde. Nun, Y ve T. Dediğin bu kef sereni bu kadar yatay olmaz. Birazcık daha ince ve yukarıya bakması gerekiyor. Tek dişi kalmış canavar. Evet, bu sondaki de bunlar ra hareke gibi duruyor elifin üzerine konduğu için ama satırı eşitlemek için öyle yapılmış. Nun elif birleşimini de sola yatık yapalım ve birazcık şu güçlü olsun. Çok zayıf olmasın. Evet. İşin çok güzel. Buradaki elif güzel. Gaf, daf, dal birleşimi çok iyi. E, satırdaki dağılım da güzel. Yani çok sıkışık görünmüyor. E, çok dağınık da değil. <clears throat> O da önemli çünkü bu metin yazarken en önemli şeylerden birisi bu satır ve sayfa düzenine de dikkat etmek gerekiyor. Harflerimizi güzel yazdığımız kadar sayfa düzenini de özen göstermek gerekiyor. Çünkü birisi birini göstermeyebilir. Yani harfleriniz çok güzeldir ama çok karışık yazmışsınızdır. Güzel görünmez. Ee, o yüzden ikisini bir arada yapmaya dikkat etmek gerekiyor. Evet, alçaklara lam, cim, elif birleşimi. Geçen hafta da bu konuda uyarmış olabilirim. Hatırlıyor muyum bilmiyorum ama şöyle bir hareket var. Yani belki sizde kitapta böyle görünüyor olabilir, bilmiyorum ya da baktığınız örnekte ama şu birazcık <clears throat> Satıra paralel bir gidişi var. Evet, Y çok güzel. Uğratma sakın. Bunları da mümkün olduğu kadar e, noktalarını koyalım. Çok küçük olmuş nun. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Güzel. Sin, P, R birleşimi de güzel. Satır aralarında yazarken bu kefleri bu kadar uzun yapmamak gerekiyor. Benim size gönderdiğim, kendi yazdığım İstiklal Marşı örneğinde de biraz uzundur onlar. Ee, mümkün olduğu kadar <clears throat> bu kef bir, e, eliflerini daha kısa tutmalıyız. Bakın bu çok güzel. Nun gayet güzel. Şimdi aynı büyüklükte bir harf olması gerekiyor. Bakın buradaki ile buradaki. Normal olan bu. O çok küçük. Bu cim H çok küçük olmuş. Bu hayasızca akın derken cim iki nokta üst, iki nokta genişliğinde olmalı. Şurası küçük görünüyor. Doğacaktır. Evet, ayınlarda da bir sorunumuz var. Baştaki ayın da problemliydi. Bu da ayının yapılışını bir kere daha isterseniz şöyle hatırlamak için bakın. Doğacaktır derken sola doğru bir eğim, geliş ve pardon burada bir de H var. Doğacaktır. Sana vaat ettiği günler hakkın. <clears throat> Bu iki nokta güzel. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, şuralardaki bu kef ve lamları biraz satır aralarında olduğu için çok sıkıştırmaması adına biraz daha kısa tutmak lazım. Diğerleri güzel. Harfleri iyi. Buradaki nun iyi, dal iyi. Evet, elinize sağlık. Devamındaki kıtaları yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.